Arkadaşlar hoş geldiniz. Beyazlarda İ M Ediz Gürel ve siyahlarda G M Cem Kaan Gökerkan. Şimdi oyunculardan birazcık bahsetmek istiyorum çünkü belki tanıyorsunuz. Yani illaki görmüşsünüzdür ama yine de yani belki satranca yeni başlayan arkadaşlar bilgi sahibi olsunlar. Bu iki adam gerçekten Türkiye'nin geleceği. Türk satrancına çok büyük şeyler katacaklar. O yüzden onların bu karşılaşmalarını incelemek benim için büyük bir keyif. İ M Ediz Gürel iki bin beş yüz reytingi aştı. Normalde iki bin beş yüzü aştığınızda genelde G M oluyorsunuz ama üç normu tamamlamanız lazım. İki tanesini tamamladı. Bir tanesi için artık güzel bir turnuva geçirmeyi bekliyor. Genelde turnuvalarda aslında böyle iki bin altı yüz performansa yakın bir yerlere çıkıyor ama artık bir tane daha turnuvası kaldı. Onu da yaparsa e, G M Ediz Gürel diyeceğiz kendisine. Siyahlarda ise YouTube'dan zaten tanıdığınız Cem Kaan Gökerkan. O da çiçeği burnunda G M, yeni G M oldu ama zaten oraların oyuncusuydu. O yüzden bu iki oyuncu da iki bin beş yüz reytingi aşmış durumdalar ve çok güçlüler. Gelecekte yani her ikisinden de iki bin yedi yüzü aşmasını bekliyoruz. Onu söyleyelim buradan. Ve Ankara'da karşılaştılar. İş Bankası Cup'ta beyazlarda Ediz Gürel E dört ile oyuna başladı ve siyahlarda Cem Kaan Gökerkan C beş oynamayı tercih etti. At F üçten sonra D altı ve normal şartlarda beyazın D dört ile devam ettiğini görürüz ama burada Ediz Gürel belki berabereye birazcık daha fazla çıkan fil B beşli varyantı oynadı ama öyle hemen beraber oluyor diyemeyiz. Sadece siyahlar aslında birazcık daha e, aslında hani siyah olmanın dezavantajını bu açılışla beraber kaybediyorlar ama beyazlar da oyunu farklı bir yere sürükleyecekler. Öyle hemen beraber anlaştık bitti gibi bir şey yok. O yüzden oynamaları için de çok mutluyum açıkçası. At D yedi oynandı. At D yedi birazcık daha belki pasif kalıyor. Hani beyazların hemen böyle D dört oynama imkanları var. Çünkü at C altıya gelmediği için buraya o kadar büyük bir baskı yapamıyor. Ve at D yediden sonra şimdi A dört hamlesini gördük. A dörtten sonra belki A altıyı görebilirdik ama zaten beyazların hazırlıklarından bir tanesi de A altı oynanırsa fili C dörde çıkacak ve bu çapraza yerleştirecek fili. Normal şartlarda filin o rok ve işte kale E birden sonra F bire döndüğü varyantlar var ama şu anda A dört ile beraber e, birazcık daha varyantı çevirdi at D yediden sonra. At F altı oynanıyor. E dörde güzel bir baskı var. At C üçte tutuldu ve G altı hamlesi geldi. Şimdi siyahlar fili buraya yerleştirecekler. Kısa rok atacaklar. Piyon yapısında herhangi bir bozulma yok çünkü at D yediye gelmiş oldu. Ve oyun böyle devam edecek. Beyazlar buna karşılık hemen rok attılar. E, fil G yedi ve kale E birden sonra beyazlar dikkat ederseniz bir şeyleri değiştirdiler artık burada. E dörde baskıyı kale E bir ile tutarken aynı zamanda file de bir yer açmış oldu. Fil artık muhtemelen F bire dönecek.
Şimdi burada kısa rok atıldı. Kısa roktan sonra da A beş ile birlikte artık beyazlar diyor ki ben fili F bire döneceğim. Çünkü buradaki varyantlarda A altı, fil F bir ve artık buradaki A beş piyonundan siz rahatsız olduğunuz için, çünkü atı belki C altıya koysaydınız o kadar rahatsız olmayacaktınız ama burada bir şekilde bu A piyonunu yok etmek ve aynı zamanda sizin de A piyonunuzun ilerlemesi gerekiyor. O yüzden B beş hamlesi geldi. Yani burada B altı da oynanabilirdi tabii ama B beşte de şöyle bir soru soruyor Cem Kaan. Yani sen burada benim gelişmeme izin vereceksen ben B beş ile birlikte burada senin A beşine okeyim. Ama eğer A çarpı B altı alacaksan da bu sefer B altı ile hemen hemen aynı yere geliyor zaten. A çarpı B altı, bunu belki yani bilmeyenler olabilir. Buna geçerken alma diyoruz. Normalde piyon bir hareket ederken ilk başta iki e, hareket etme şansı yakalıyor ve do- dolayısıyla da beyazları burada şöyle bir hak tanıyorlar. Sen o, sanki bir gitmiş gibi davranabilirsin ve yiyebilirsin diyorlar. A çarpı B altı ve fil B yedi. Şimdi siyahların hiçbir acelesi yok. Çünkü B altıyı zaten illaki vezir B altı ile de at B altı ile de alabilir. O yüzden fil B yedi ile gelişim devam ediyor. E dörde bir baskı yapıyorsunuz ve D üç hamlesi geldi. Burada belki beyazlardan bir D dört görebilirdik ama Ediz oyunun başından itibaren D dört sürme şansı varken bunu bilerek yapmadı. Ve burada da D üç ile beraber daha kapalı bir varyantı oynamak istiyor. A beş oynandı şimdi. Alan avantajını Cem Kaan ele geçirmek istiyor vezir kanadından. Ve kale A iki hamlesi geldi. Şimdi bilgisayar burada kale A ikiyi de tabii ki öneriyor ama H üçte de devam edebilirsin diyor. Burası artık birazcık daha stile bağlı olan şeyler. Kale A ikinin amaçlarından bir tanesi de ilerleyen zamanlarda filin belki de B ikiye bakması. Çünkü beyazlar burada fili ya G beşe ya F dörde ya da E üçe yerleştirdikten sonra veziri D ikiye gelecekler ve olası varyantlarda filin B ikiye bakmasını aslında engellemiş oluyorlar. Daha doğrusu fil B ikiye bakıyor ama kale A iki ile çok rahat bir şekilde orayı tutuyorsunuz. Şimdi at B altı hamlesi geldi ve o piyon sonunda alındı ve fil E üçten sonra da gelişim dediğimiz gibi devam ediyor ve vezir D iki ile beraber buraya bakmak istiyorsunuz. Bu zaten yani G altılı yapılarda çok tipiktir ve olabildiğince istediğiniz şudur. Vezir D iki, fil H altı alırsa vezir H altıya, şimdi at G beş geleceksiniz ve H yediden bir şeyler kovalayacaksınız. O yüzden fil de asla H altıyı almaz. Siz de lütfen almayın. Birazdan e, zaten göreceksiniz oyunda. Fil C altı geldi. Fil C altıdan sonra tabii şöyle bir amaç da var. Filin E üçe gelmesi sebebiyle e, yani hiçbir zaman siz D beş gibi bir şey artık oynayamayacaksınız. Çünkü C beş boşta kalabilir. Fil C altı oynandı. Fil C altı ile beraber buradaki manevralar da bir noktada kesilmiş oldu. H üç oynanıyor Vezir C yedi ve vezir D iki ile beraber her iki tarafta yapısını oluşturmuş oldu. Kale F B sekiz geldi. Vezir kanadından çok güzel bir şekilde gelirken Cem Kaan burada e, fil H altı ile beraber dediğimiz noktaya geldik. Dediğimiz gibi fil H altı yok. Vezir H altıdan sonra at G beş çok güzel gelirdi. Evet H yedide diyeceksiniz ki ben matı tutuyorum ama olur da F dört yani E beş ve buradaki at e, kaçarsa zaten H yedide düşecek. Ama zaten olay sadece o da değil. Yani inanılmaz bir atak geliyor ve bunu tutma şansınız çok çok az. Fil H altıdan sonra filleri kesmek istemiyorum dedi Cem Kaan. Mantıklı bir tercih yaptı belki de. Fil H sekizden sonra bu çaprazdaki fili korumaya karar verdi ve burada da çok bir sıkıntı yok diyor. At D bir geldi. At D birden sonra atın E üçe, sonrasında da yani, yani tekrardan D beşe bakabilir ama asıl olay at E, atın buraya gelip F beş ve G dört karelerine bakması. A dört oynanıyor. At E üçe geldi ve C dörtten sonra şimdi D dört karesi birazcık zayıf kaldı gördüğünüz gibi. Oraya da atı yerleştiriyor. Şimdi Cem Kaan'ın da ya mantıken aslında C hattını bir noktada açması lazım. Eğer alırsan diyor E dört çok zayıflayacak ve E dörde hemen konabiliyorum. Filimin çaprazı açılacak. Dolayısıyla burada at D dört hamlesi tabii ki evet beyazlar için iyi ama bir yandan da C dördün aslında burayı parçalamak açısından iyi olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aklımıza hemen tabii ki at E dört gibi bir şey geliyor. At E dört oynarım, ver veziri derim ve sonra buradan piyon kırpmış olurum ama öyle olmuyor. Çünkü D çarpı E dört ile açarak burayı aslında korumuş oluyor. O yüzden taktikler şu anda çalışmıyor. Atın D dörtte olması birazcık riskli gibi gözükse de aslında herhangi bir riski yok. Fil B yediye gitti. Buradaki C altıyı tabii ki vermek istemiyor size ve at E F beş. Bu gerçekten çok beğendiğim hamlelerden bir tanesi. Öncelikle buradaki fedayı, at fedasını kabul edemiyorsunuz. Çünkü kabul ederseniz burada hemen vezir G beş geliyor ve şahın gidebilecek hiçbir yeri yok. Yani filin H altıya gelmesi, filin H sekize kaçmasının aslında kötü taraflarından bir tanesi buydu. Ve burada mecburen fil G yedi ve vezir G yediden sonra mat alıyorsunuz. Şimdi bir diğer şeyi söyleyeceğim size. Bir diğeri de mesela at D yedi oynadınız atıyorum. Burada filin H sekizin, filin H sekizde, filin H altıda olmasının bir e, farklı bir mat versiyonu daha var. O da at E yedi ile birlikte şah ve şahın gidebilecek hiçbir yeri yok. Tabii ki diyeceksiniz ki yani şimdi E yediyi de ya bırakmayı versin. Haklısınız ama burada yapacak çok da fazla bir hamle de kalmadı. Yani burayı bir şekilde savunmak durumundasınız ve beyazların isteklerinden bir tanesi de aslında burayı almak olabilir. Çünkü ilerleyen zamanlarda artık at E dört de alsanız kalenin hattı açılıyor. Atın E yediye bakışları. O yüzden Cem Kaan burada temkinli davrandı ve at C sekiz oynadı.
At C sekizin hatalı olduğunu düşünmüyorum. Belki yani burada kale E sekiz belki birazcık daha iyi olabilirdi ama şimdi zaten kafa şurada. Yani A ve B'ye kaleyi yerleştirdim. Buraya bakıyorum. Bu çaprazdan bakacağım. E, dolayısıyla bunları tekrar bir daha E sekize götürmeme gerek yok. Ama atın burada aslında hani kalenin, kalenin de dönüşünü ve kalenin dönüşünü engelliyor ve aynı zamanda atın burada bir şey yapmadığını da gördüğümüz için aslında hani belki belki çok doğal olmayan bir hamle diyebiliriz. At C sekizden sonra şimdi kale A üç geldi. Hem kalenin C üçe bakması açısından hem alıştan sonra buraya bakması açısından güzel olabilir ve E altı ile beraber artık buradaki atı bırakamıyorsunuz. Yani başka bir şey oynarsanız hemen alacak. Öteki atla almanız çok bir şey ifade etmiyor. Çünkü hala siyahlar burayı almak zorunda değiller. At E üç oynandı. At E üçten sonra vezir C beş ile birlikte D dörtteki o zayıf at isteniyor şimdi ve at tekrardan F üçe geri döndü ve at B altı ile de gelişim farklı bir şekilde devam ediyor. At döndü, E yediyi korudu. E altıdan sonra tekrar buraya geldi. Çok büyük bir tempo kaybı olmayacak çünkü diğer at da burada dönüp dolaştı diyebiliriz aslında. At B altıdan sonra at G beş hamlesi geliyor. At G beşe de vezir A beş ile birlikte gel vezirleri keselim dedi. C üç ile beraber devam etmek istiyor aslında. E dördün birazcık zayıf olduğunu görüyoruz ama zaman zaman belki burası bırakılabilir. Çünkü D altı da zayıf kalacak burada. D çarpı C dört, bir ara burada vezir D altı alabilirseniz artık şah kanadına güzel bir şekilde giriş yapmış olacaksınız ki burada atın F yedi istemesi, atın E altı istemesi gayet güzel. Fil G yedi oynandı. Fil çarpı G yedi, şah çarpı G yediden sonra burada artık dönüşü olmayan bir yoldayız ve Ediz burada D çarpı C dört aldı. İşte bu noktada artık buradaki atı bir noktada feda etmek zorundasınız. H altı bilgisayar beğenmiyor çünkü at fedası güzel diyor. Şimdi atın bir kere F üçe dönme varyantı hiç yok. Çünkü at F üçe döndükten sonra siz E dört gibi önemli bir piyonu kaybedeceksiniz ve D altıyı da alamadan kaybedeceksiniz belki de. O yüzden başka bir şey yapmak lazım. H altıya burada at F yedi de çok ilginçmiş. At F yedi, şah F yedi ve vezir D altı ama daha da iyisini buluyor. Çünkü şahın F yedide olması yerine G yedide olması daha da iyi diyor. Ve Ediz Gürel burada at çarpı E altı oynadı. At çarpı E altıdan sonra F çarpı E altı ve vezir çarpı D altıdan sonra artık siyahların bir hamle yapması gerekiyor. Şimdi sıkıntılardan bir tanesini söyleyeyim. Bir kere vezir E yedi gibi bir şey var ve devamında F altı düşecek. O yüzden şahın F yedi değil G yedide olması mantıklı. Ve siz burada kale D sekiz gibi hamleler yapamıyorsunuz. Dolayısıyla vezir E yediye bir şekilde önlem bulmanız lazım. Diyelim ki ona bir önlem buldunuz. Ne olsun mesela? Ee, At, at mesela D yediye gelsin ve vezir E yediye bir önlem bulmasanız da en azından F altıyı koruyun. Burada B dört gibi bir hamle varmış. Çok ilginç. Ya daha doğrusu burada ben bir tane daha va-, varyanta bakmıştım. Bu at D yedi mi oynayabiliriz? Heh, evet evet at D yedi. Yani buradaki atı değil de buradaki atı oynarsanız, F'deki atı oynarsanız bu sefer B dört daha sağlam geliyor. Çünkü geçerken alamıyorsunuz. Vezir düşecek. E, veziri de yani mesela A altı gibi bir kareye ya da A yedi gibi diyelim ki bir kareye koyarsanız bu sefer C beş ile beraber burası istekte kalacak. Burası istekte kalacak. Dolayısıyla buradaki atı D yediye dönmek gerekiyor belki de. Ama o kadar kolay değil. Çünkü atı D yediye döndüğünüz zaman aslında veziri istememiş oluyorsunuz ve vezir içeride kalmış oluyor ya. Ona karşılık at C sekiz ile beraber hem E yediyi tuttum diyor hem de ver bu veziri diyor. Çok mantıklı ve bilgisayarın önerisi ne biliyor musunuz burada? Bilgisayar diyor ki vezir H iki oyna. Bir kere yani ben buna inanmıyorum. Gerçekten yani bir insan vezir H ikiyi burada bulamaz zaten. O yüzden Ediz Gürel'i burada suçlayamayız. Ediz burada vezir D iki oynuyor. Vezir D iki yerine vezir D iki yerine vezir D bir daha iyiymiş. Çünkü at E dört gibi manevralar var ya, vezir D ikiden sonra işte at E dört gelirse bir şey olursa falan ama e, belki birazcık Ediz rakibini yokluyor olabilir. Cem Kaan'ı yokluyor. Çünkü at E dört ya da fil E dört hamlesi aslında yanlış bir hamleymiş ve bu tuzağa Cem Kaan düşüyor. Fil E dört oynuyor. Şimdi fil E dörtten sonra sıkıntılardan bir tanesi şu. Bu at bir yere açılırsa kale artık buraya bakmış olacak. Sadece sizin filinize bakmayacak. Aynı zamanda E altıya bakacak ve buradaki at bir şekilde ortadan kaybolursa vezir D yediye inebilecek. İşte yani vezirin C yediye gelmesi buradaki D yediyi korumak açısından önemliydi. Ama bir anda file dört aldığınızda Cem Kaan'ın zamanı da yoktu. Hemen file dörde yöneldi ve at G dört çıka geliyor. At G dörtten sonra ver buradaki atı ve aynı zamanda fili de demiş oluyorsunuz bir noktada. Ve at G dörtten sonra H G dört ile beraber hiç acele etmiyor burada Ediz Gürel. Çünkü ver buradaki fili, tutamıyorsun zaten E altıyı diyor. Ve aynı zamanda vezir D yediyi de bir noktada tutamıyorsun. Çünkü fil C altı gibi bir şey gelirsen, ki Cem Kaan öyle geldi, vezir D yediyi istemiyor. Ama bu sefer de kale E altı çıka geliyor. Kale E altıdan sonra ver burayı ve G altıya baskı devam ediyor. Vezirin de D dörde gidebileceğini görüyoruz. Yani belki vezir D yediye gidemeyecek artık. Ama vezir D dörtten bu çapraza bakabiliyor. Ve kale de buradayken gördüğünüz gibi yani Cem Kaan belki burada hatalı bir şey yapmadı. A ve B hattına kaleleri koydu. Vezir kanadından çok güzel saldırıyordu. Ama buradaki taşlar atın da C sekize gitmesi sebebiyle artık şahın yardımına koşamıyor.
Kale E altıdan sonra vezir C yedi ile beraber en azından buraları tutmak için geri döndü. Ama bu sefer vezir D dört var. Şah çekiyor. Şahın artık gidebilecek çok da fazla yeri yok. Şah F yediye giderse vezir F altı ile karşılanacak ve G altı H altı her şey düşecek. O yüzden en azından şah H yedi oynuyor. Buna da fil D üç ile beraber gördüğünüz gibi G altı düşmek üzere. Şimdi vezir D yedi ile hadi gel keselim diyor Cem Kaan. Hani belki piyon geri kalacak bu varyantların sonunda bir tane işte, işte değişimden sonra kale E yedi de olmuyor gerçi ama hani bir şekilde piyon da geri kalsa artık oyun yani oynanacak bir yere gitmiyor. Burada da zaten hemen Ediz Gürel yöntemi buldu. Dedi ki vezirleri kesebilirsin, hiç sıkıntı yok. Kale G altı oynuyorum ben burada. Kale G altıdan sonra vezir D dört, C D dört açmaz var gördüğünüz gibi ve filin bir şekilde bir yere kaçması lazım ki buradaki tehditlerden, açarak tehditlerden kaçması lazım. Fil D yedi oynanamıyor. Gördüğünüz gibi ver şahı diyorsunuz, ver fili. O yüzden mecburen e, fil B yedi oynayacaksınız. Bu sefer çok sıkıntı olmuyor çünkü gördüğünüz gibi kale B altı oynanırsa evet şah çekiyorsunuz ama buradaki fili alamıyorsunuz. O yüzden burada acaba beyazlar ne yapacak derken fil C iki oynadı. Bu çok ilginç. Ya gerçekten fil C iki hani <laughs> akıl alır gibi değil. Fil C iki neden güzel biliyor musunuz? Ben bir bakayım dedim. Yani ben burada olsam ne yaparım diye düşünüyorum. Mesela hani kale A bir falan oynarım herhalde. Ya da kale A bir değil de D beş oynarım. Filin çaprazını kapatırım. Sonra bakarım yani kaleyi dönersem dönerim. Ya bir ara hani bunları kovalarım. Ama fil C iki ne yapıyor biliyor musunuz? Hem belki kalenin yolunu açıyor. Yani kaleyi buradan aktarmanıza gerek yok. En önemlisi de siyahlara artık hamle yok. Yani siyahlar ne oynayacak şu an? Piyonu oynasa piyon düşüyor. Bu piyonu oynayamıyor. E, fili oynasa hani mesela fili A altıya oynasa düşüyor direkt. Kaleyi başka bir yere oynasa yani a, belki mesela kale A yediye bakalım. Kale A yedi nasıl olabilir? Evet, bu sefer de kale H üç geliyormuş. Kale H üç. Bunu tutamıyorsunuz. Yani hiçbir şey hiçbir şey yapılamıyor. Yani belki burada kale A altı ileride kovalamaya çalışacaksınız ama o da olmuyor ki, açarak şahlar var. O yüzden yapacak hiçbir şey yokmuş <laughs> gerçekten. Fil C iki beklediğimden daha da iyiymiş. Bu kale H üç fikrini hiç görmemiştim. Ama bilgisayar sağ olsun bana şimdi göstermiş oldu. Kale H üç, kale H altı fikrini artık kesecek bir şey yok. Belki işte at E yedi ile beraber bu kaleyi kovacaksınız. Ama at E yediye de işte gördüğünüz gibi burada kale E altı, şah E sekiz'e de kale E yedi geliyor. E dediğimiz o noktaya da çıktı. Yani çift kale, e, filler de var. Ha, fil de var oyunda. E, ama gördüğünüz gibi yani birkaç piyon önde kaldı Ediz Gürel ve dolayısıyla da oyunu zaten burada kazanmış oluyor. Bence çok keyifli bir karşılaşmaydı. Yani bu kadar böyle atağın çıkacağı, her iki tarafında bir şeyler istediği bir oyun hiç beklemiyordum açıkçası. Daha sakin geçer bekliyordum ama beni çok mutlu etti, onu söyleyebilirim. Umarım keyif almışsınızdır. İki oyuncumuz da çok güzel oynadı. Kazanan Ediz Gürel oldu. Umarım tekrardan bu turnuvadan oyunlarla bu ekranlarda buluşabiliriz. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.